Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'daki gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Malum Alanyaspor mağlubiyeti açıkçası Trabzonspor'da keyiflerin kaçmasına neden oldu. Ama uzun bir lig maratonundayız. Tabii ki bu tür sonuçlarla karşılaşmak gayet doğal. Nitekim teknik direktör Abdullah Avcı da buna benzer cümleler söyledi. Tabii ki burada önemli olan kadro yapılanması. Trabzonspor'un kadro yapılanmasına göre bulunduğu yer bir hayli olumlu diyebiliriz. Hatta işte Abdullah Avcı'nın aldığı yerden bugün geldiği yere baktığımızda da ne kadar önemli bir mesafe kat ettiğini de net bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Şimdi Trabzonspor'un gündeminde neler var onları sizlerle paylaşalım. O başlıkları anlatayım, sonra da o başlıkların altlarını altlarını doldurmaya çalışalım. Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Fransa'dan savunmaya bir takviye başlığımız var. Ee, yine bir başka başlığımız yıldız oyuncu Trabzonspor istiyor ki önemli bir oyuncu. Ee, yine bir enteresan bir konu var sizlerle paylaşacağımız. Pereira'dan ilginç bir öneri diyeceğiz. Giden Pereira bir öneri ile gitti. O öneri nedir onu konuşacağız. Trabzonspor'da E, Alanyaspor yenilgisi sonrası tabii ki sıralamada Trabzonspor bir yer edinecek ama bu noktada artık e, takım içerisinde e, yani istenmeyen diyeyim, yani barındırılmak istenmeyen oyuncular için de yavaş yavaş yolların ayrılması noktasına gelindiğini söyleyebilirim. E, Süper Lig'in gözdesine Trabzonspor kancası desek bir başka önemli noktayı gündeme getirmiş oluruz. Kim bu Süper Lig'in gözdesi onu da söyleyeceğiz ve e, Trabzonspor'un golcülerinden biri diyelim. Çünkü bir golcüyle mesele yürümüyor. Almanya'dan geliyor diye başlıkları sizlere okumaya çalıştım. Şimdi bu başlıkların altlarını dolduracağız. Ancak önce isterseniz şu Alanyaspor maçı ve sonrasında yaşananlar konusunda biraz bilgi vermeye çalışalım. Abdullah Avcı döneminde mükemmel bir performans sergiliyordu Trabzonspor ama üç mağlubiyeti var. Bu üç mağlubiyetin de iç sahada olması, üç mağlubiyeti aldığı takımın da hem kadro zenginliği açısından hem de güç açısından üst düzeyde olması açıkçası bir tesadüf sayılamaz. Galatasaray, Fenerbahçe ve Alanyaspor yenilgilerini aldı Trabzonspor Abdullah Avcı döneminde ve bu dönemde tabii bir Beşiktaş galibiyeti deplasmanda olduğunu vurgulamak istiyorum. Alanyaspor aslında e, Trabzonspor'a bir hayli de ters gelen bir ekip. Akyazı'da oynanan dört maçtan üçünde konuk ekip galip gelmiş. Yani Alanyaspor galip gelmiş. Sadece bir tanesini e, Trabzonspor kazanmış. Bu da açıkçası Alanyaspor'un oyun anlayışıyla e, Trabzonspor'un oyun anlayışı arasında bir kesişme noktası olduğunu ve o kesişme noktasından olumlu tarafa dönüş Alanyaspor lehine olduğunu vurgulayabiliriz. E, bu maç e, özelinde tabii kaybedilen bir maç var ama Vitor Hugo'nun kaybı da önemli oldu. Vitor Hugo gördüğü e, sarı kartla cezalı duruma düştü ve Erzurumspor maçında forma giyemeyecek. Peki yerine kim oynar derseniz ilk aday, aklımıza gelen ilk aday Hüseyni. Hüseyni'nin de e, aslında e, geçen seneye baktığımızda çok daha uzun süreler aldığını söyleyebiliriz Trabzonspor'da. Hemen o notu da Hüseyni konusu geldiği için söyleyeyim. Abdullah Hoca kendisini bırakmak istemiyor. Yani Hüseyni'nin oynamasa bile takım içerisinde kalmasını isteyenlerden. Tabii ki bu noktada e, bu maç özelinde en çok eleştirilen iki isimden biri Afobe'ydi. Birçok isim eleştirildi ama iki isim diyorum. Bir tanesi daha önceden olağan şüpheli konumuna geldiği için Serkan Asan çok eleştirildi. Diğeri de e, Afobe. Yani Afobe'nin bu takımda ne işi var diyenlerin sayısı o kadar çok oldu ki e, yani Afobe için artık e, gidiş bileti kesildi desek yanlış olmaz. Zaten e, çok da olumsuz bazı açıklamalarını e, sizlerle paylaşmıştım. Takip edenler biliyor. E, bir de tabii Djaniny'nin olmaması ne kadar etkiledi takımı diyenler e, ve bu konuda tartışma açanlar çoğunlukta e, ama Erzurum maçında Djaniny'nin döneceğini, Djaniny'nin döneceğini söyleyebiliriz. E, yine tartışılan isimlerden biri Ekuban. E, yirmi iki maç oynadı, altı gol üç asisti var Ekuban'ın. İşte o Ekuban performans olarak yeterli görülmüyor. Tabii burada bir eleştiri de yapalım. Mesela Abdullah Avcı sağ kanada Yusuf Sarı ile başlayıp santrafor bölgesine Afobe yerine, etkisiz eleman diyeceğimiz Afobe yerine Ekuban'la başlayarak oyuncuyu da biraz daha motive edemez miydi? Tabii bunlar e, maç bittikten sonra söyleyeceğimiz sözler ama maç başlamadan önce de sorsaydınız bunu söylerdim. Çünkü benim Afobe'den çok büyük bir beklentim yok. Tabii burada bir buruk e, sevinç mi diyeyim, sevinç de değil bu, bu bir buruk e, başarı var diyeyim, öyle söyleyeyim. Bakasetas, Bakasetas on ikinci golünü attı ve Trabzonspor'a geldiğinden bu yana da gerçekten mükemmel bir performans sergiliyor ve rekor kırdı. Daha önce iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Panionios'ta oynarken on bir gol atmıştı. Bu sezon on iki gole ulaştı. Rekorunu kırdı ama eski takımına gol attı. Ama dememin sebebi şu, keşke bunu bir de galibiyetle taçlandırmış olsaydı. Buruk bir sevinç oldu diyebiliriz. Şimdi biraz gündeme bakalım. Gündemde neler var başka? Onu söyleyelim. Marlon konusu var. Marlon konusunda E, açıkçası bir kararsızlık var. Trabzon camiası Marlon'dan beklenen performansı alınamadığını düşünüyor. Kiralık biliyorsunuz oyuncu. Fakat Abdullah Hoca Marlon bir kere cepte olsun. Onu e, cebe koyalım. Yani Marlon e, benim beğendiğim bir oyuncu diyor. Tabii kolay değil çünkü oraya mutlaka bir oyuncu alacaksınız. Az sonra onu da söyleyeceğim. E, Serkan Asan'ı gönderme düşüncesi var ki bana göre çok doğru değil. Çünkü hani onun önüne bir oyuncu alırsanız e, birlikte oynatma şansınız olabilir. Ve e, özellikle Louis Baker ve Afobe'nin de gidecekler listesinde baş sırada yer aldığını vurgulamam gerekiyor. Şimdi e, bir önemli nokta da şu: Ahmet Ağaoğlu da pek çok başkan ve işte e, yönetici gibi e, Ahmet Ağaoğlu'na da bir on günlük hak mahrumiyeti cezası geldi. Biliyorsunuz konuştuğunuz andan itibaren o cezalar gelmeye başlıyor. Şimdi e, şöyle bir genel gündeme baktık, toparladık. Yolcularla ilgili e, bilgileri sizlere paylaştık. Kimler gidecek? Ben sürekli şunu söylüyorum. Trabzonspor'un beş ila yedi arasında nokta transfere ihtiyacı var diyorum. İşte bakın e, sol bek, sağ bek, orta saha, santrafor bölgesi, kanat bölgesi gibi çok sayıda oyuncuya ihtiyacı olan bir Trabzonspor'dan bahsediyorum. Bu arada işte Pereira konusu tekrar gündeme geldi. Acaba gönderilmese miydi diye düşünüldü ama yani Pereira'nın o çıkışından sonra Abdullah Avcı'nın onu takımda tutması pek mümkün görünmüyordu. E, gitti ama giderken söylediği bir söz var. O ilginç ve çarpıcı bir söz. E, diyor ki hani Serkan Asan da iyi tamam ama e, ben e, Abdülkadir Parmak'ın sağ bekte daha verimli oynayabileceğini düşünüyorum dedi. Acaba bu konuda bir hamle yapacak mı e, Abdullah Avcı bilmiyoruz. Biliyorsunuz Kasımpaşa maçında bir süre oynamıştı. Yani Pereira giderken bir öneride bulundu. Bana göre de ilginç bir öneri. Evet, orta saha oyuncuları genelde oynarlar. Ee, ama tabii gidip gelmek dediğimiz bir bölge olduğu için zaman zaman orası sıkıntıya uğratabilir e, Trabzonspor'u diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Transfer tabii ki tra- transfer konusu çok ağırlıklı e, gündemde yer alıyor Trabzonspor'un gündeminde. Neden? Çünkü Trabzonspor artık ligin üstünde e, bir yerde bulunmaya çalışacak ki bunu başaracak durumda. E, işte sıralamada kendine bir yer edinecek. Arkadan gelenlere yakalanmamaya çalışacak. E, önde gidenleri yakalama konusunda çok fazla umut taşımak mümkün değil. E, bu nedenle de önümüzdeki senenin takımını Abdullah Avcı'nın istekleri doğrultusunda kurmak gerekiyor. İşte bu noktada bazı e, hamleler var. Önce onları söyleyeceğim.
E, hangi hamleler var diye. Ama isterseniz önce onu söylemeyeyim. Uğurcan Çakır'la ilgili bugün İngiliz basınında yaptığım taramanın sonucunu söyleyeyim. Ee, Uğurcan Çakır Chelsea e, iddiası vardı. E, The Sun gazetesine e, baktım. E, orada gördüğüm kadarıyla işte Kepa'dan e, mutsuz olduklarını, Jan Oblak'ı istediklerini yazıyorlar ama üç isim daha var e, orada Chelsea için yazılmış o gazetede. Onlardan bir tanesinin Uğurcan Çakır olduğunu vurgulamak isterim. Şimdi savunmaya Fransa'dan bir takviye e, dedim. E, Fransa'dan takviye kim? E, Galatasaray'ın da istediği sol bek e, Umut Meraş e, Trabzonspor yolunda diyebiliriz. Ha, Galatasaray da istiyor. Tabii imza atılmadan net şeyler söylemek mümkün değil ama Trabzonspor'un gerçekten çok ihtiyacı var. Hani Marlon'un yanına e, bir de e, Umut Meraş'ı koymak orada bir seçenek oluşturacak. E, Faruk Can var diyenler olabilir ama genç bir oyuncuyla önümüzdeki sezon e, büyük hedeflere gitmek çok kolay olmayacağı için böylesine bir milli takımda oynayan oyuncuyla e, yola devam etmenin e, mantıklı olacağı düşünülüyor. E, ama Galatasaray'ın da oyuncuyu istediği gerçeğini vurguluyorum. Bu manada bakalım bu yarıştan kim kazançlı çıkacak? Çünkü e, Galatasaray ile Trabzonspor bir oyuncu için daha karşı karşıya. E, biliyorsunuz Abdullah Avcı eski öğrencisi Visca'yı istiyor. E, Visca da beni alın diye yönetime haber yolluyor ama Galatasaray'da bu e, transferde geri çekilmiş değil. E, Visca'nın e, kendileri için iyi bir seçenek olduğunu vurguluyorlar. Dolayısıyla Visca konusunda da sezon sonunda tıpkı sezon ortasında olduğu gibi bir e, karşı karşıya gelme durumu yaşanabilir diye düşünüyorum. Ee, devam edelim. Ee, şöyle bakalım. Dedik ki Süper Lig'in gözdesine Trabzonspor kancası dedik. Süper Lig'in gözdesi dediğimiz oyuncuya tam dört takımda talip. dört takımda. Kim bu oyuncu? Onu anlatalım size. Bu oyuncu Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz Bayraktar geçen sene Kocaelispor'da oynuyordu. Beşiktaş'a giderken son anda Beşiktaş paraları taksitle ödemek istediği için yolunu Antalyaspor'a peşin ödeyen Antalyaspor'a çevirdi. Peki Gökdeniz Bayraktar konusunda dört takım da istiyorsa Trabzonspor'un avantajı ne derseniz çok net bir avantajı var. Çünkü Gökdeniz'in ailesi de Trabzonlu. E, biliyorsunuz işte Berat'ta da benzer bir şeyler olmuştu. E, ve ona benzer bir yapı e, çerçevesinde e, Gökdeniz'i de transfer etmek istiyor e, Trabzonspor. İşte maddi olarak Uğurcan gibi bir oyuncudan satı, yani satış geliri elde edebilirse ya da başka oyunculardan satış geliri elde edebilirse bunun için üç dört milyon euroluk bir bonservisi gözden çıkarmaya razı. Çünkü yirmi yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Böyle bir durum söz konusu. Çünkü yirmi dokuz maçta toplam ligde beş, kupada iki, toplam yedi gol atmış bir oyuncu.
Artı şöyle bir dezavantaj da var, onu da söyleyelim. Dezavantaj, Stuttgart ve Eintracht Frankfurt'ta oyuncuyu takip ediyor. Artık bizim pazarımıza onlar rahat rahat girmeye başladılar. Ve son transfer haberimizde bir golcü Almanya'dan. E, o da e, yine Karadenizli olması nedeniyle Trabzonspor'a e, yakın olabileceği düşünülen oyunculardan, yine dört takımın da istediği bir oyuncu. Zaten bunu söyleyince sizler de e, anladınız. Kenan Karaman'dan bahsediyorum. Milli takımın golcüsü. E, yedek golcü, yardımcı oyuncu gibi her türlü pozisyonu üstleyebileceğiniz kanat forvet gibi bir oyuncudan bahsediyoruz. Kenan Karaman konusunda da biliyorsunuz Giresunlu e, Kenan Karaman da Trabzonspor'a gelmeye sıcak bakıyor. Ama iş e, sözleşmesi de bitiyor sezon sonunda. İş bu noktaya geldiğinde e, tercihler konusunda kendi tercihini yapabilir ama bütçeler işin içerisine girdikten sonra neler olur onu net olarak belirlemek mümkün değil. Sonuç itibariyle Trabzonspor artık bugünden gelecek senenin takımını kurma yolunda da önemli adımlar atmaya başladı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Demeden önce de hemen şu küçük hatırlatmayı yapayım. Yorum ve değerlendirmeleriniz gerçekten bize yol gösteriyor. Abone olarak da kanalımızın daha geniş bir kitleye yayılmasına katkı veriyorsunuz. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Futbol dolu günlerle kalın, hoşça kalın.